Bir A'da her şey normal, kısalık var. E, hafif genu valgum oluşabilir. bir A bir bahsettim. bir A, bir A ikiyi bahsedeceğim. E, yine kısa genu valgumda retroversiyonda bir femur. bir A üçü bahsediyorum. Coxa vara, işte demin bahsettilen hocalarımızın bahsetmeyi bahsettiği coxa vara artık e, yavaş yavaş oluşuyor. Bir şey daha var. Bunlarda kalçada displazi de var. Maalesef kalça e, çıkığı, kalça displazisi tedavi görmüş e, bazı çocuklar var. Bunların e-nabızdan geriye doğru kayıtlarına baktığımız zaman aslında konjenital femoral yetmezlik olduğunu gördük. E, bu biraz daha masum tip. Tabii bunlarda hızlıca düzeltmeleri yapıp uzatmaları geçebilirsiniz. Biraz daha başımızı ağrıtan tip bir B'ler. E, hala ikiye geçemedik. bir B, bir D artık şimdi burada gecikmeli bir osifikasyon var. Boyun var arkadaşlar ama boyun osifiye olamıyor. Subtrokanterde mi olacak, boyunda mı olacak yoksa kombine mi olacak? Bunu değerlendiriyor bir B. Bu da bir B bir, bir B iki, bir B üç şeklinde. Kombine hem boyun hem e, subtrokanterik tip bir B üç. Sonra bize yoran bir grup, e, gerçekten hani e, cerrahi için çok tecrübe isteyen iki ve üçler. E, ikiler e, tamamen e, bağımsız bir femur başı var, boyun yok. E, burada e, baş asetabuluma fikse mi değil mi? Bizim için e, önemli olan yani füze olmuş mu değil mi ya da baş hiç mi yok? E, tip ikinin konusu bu.